Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah kardeşlerim. Suriye'den, Şam'dan çok güzel haberler geliyor. Cenab-ı Allah bu zalimlerin zulmünü durduruyor. Mazlumları da kurtarıyor kardeşlerim. Hamdü senalar olsun. Bu niyetle beraber kardeşlerim, bu güzelliklerle beraber Cenab-ı Allah'a iki rekat şükür namazımızı arz edelim kardeşlerim. Allah'ımız buyuruyor Estaizu billah. Leyin şekertum le ezidennekum. Eğer verdiğim güzelliklere, verdiğim nimetlerime şükrederseniz mutlaka nimetlerimi üzerinizde arttıracağım buyuruyor. Evet kardeşlerim, bizler de iki rekat şükür namazı kılalım. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için şükür namazı kılmaya diyelim. Bu şekilde bildiğimiz surelerle beraber kılalım kardeşlerim. Vatanımızın da milletimizin de daima fetihlerde daim olması için kardeşlerim şükür namazımızı kılalım. Bu şekilde Allah'a namazımızı arz edelim. Göreceğiz kardeşlerim, yakında büyük fetihler olacak. Nice mazlum kardeşlerimiz kurtulacak. Nice zalimler de kahrolacak kardeşlerim. Bu şekilde beraber namazımızı kılalım. Güzel haberlerde daimi işitenlerden olalım kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.